ETV Ana Haber'den iyi akşamlar. Ben Fatma Yavuz Yaşar. Ana Haber Bültenimiz başlıyor. MHP Bünyan Belediye Başkan Adayı Selahattin Metin için Bünyan'da aday tanıtım toplantısı düzenlendi. Düzenlenen toplantıya Cumhur İttifakı paydaşları adeta çıkarma yaptı.
Cumhur İttifakımıza hayırlı olsun. Cumhur İttifakı ülkemizin geleceği, yarını.
Milliyetçi Hareket Partisi Bünyan Belediye Başkan Adayı Selahattin Metin için Bünyan'da aday toplantısı gerçekleştirildi. Düzenlenen toplantı için Cumhur İttifakı paydaşları olan AK Parti ve MHP şehir merkezinden konvoy halinde Bünyan'a geçiş yaptı. Aday tanıtım toplantısına MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, AK Parti ve MHP il başkanları, belediye başkanları, parti ilçe başkanları ve vatandaşlar katılım sağladı. Toplantıda konuşan AK Partili ve MHP'li isimler Kayseri'de 17-0 vurgusu yaparak hizmete devam mesajları verdi.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve adayımız Sayın Memduh Büyükkılıç Başkanımız olmak üzere 16 ilçemizde Milliyetçi Hareket Partisi olarak üzerimize düşen ne varsa fazlasıyla yapacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç Bey'i rekor bir oyla inşallah yeniden Büyükşehir Belediye Başkanı yapacağız. 16 ilçemizde Cumhur İttifakımızın mührünü vurarak ilçelerimize inşallah hizmet yağdırmaya Büyükşehir eliyle devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu yerel seçimlerde de başarılı olacağız ve hiç kimseye fırsat bırakmayacağız.
Yaptıklarımız üzerine ekleyerek, yapamadıklarımızı gündeme taşıyarak, gönüllerde yer etmeye devam ederek inşallah el ele, gönül gönüle daha fazla çalışacağız, daha fazla koşturacağız. Birliği, beraberliği zedelemeden, yaralamadan Allah'ın izniyle ay yıldızlı Türk bayrağımızı burçlara, daha yukarılara dikeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü Kayseri Cumhur İttifakı'nın kalesidir.
Partimize verilen sorumluluk içerisinde Bünyan'ımızın dahil olmak üzere 5 ilçemizde 3 hilali bayrağımızı muzaffer kılmak için canla başla çalışacağız. Bununla birlikte 16 ilçemizde ve Cumhur İttifakı'nı birinci yaparak seçimleri Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Memduh Büyükkılıç Başkanlığına taçlandıracağız.
Allah'ın izniyle 17-0 yapacağız.
Cumhur İttifakı Türkiye'nin mihenk taşıdır. Cumhur İttifakı Türkiye yüzyılını gerçekleştirecek yegane oluşumdur. Başka bir alternatifi, başka bir ihtimali yoktur. Bizler Cumhur İttifakı için Büyükşehir'de Memduh Büyükkılıç Başkanımıza, Bünyan'da Selahattin Metin Başkanımıza kayıtsız, şartsız sonuna kadar destek vereceğiz. Bünyan çok kıymetli. Bünyan'dan farklı bir sonuç çıkmasını istemeyiz. Biz 31 Mart akşamı 17-0'ı tekrar yakalayacağız.
Siz değerli hemşerilerimizle birlikte Bünyan'ı marka değerini yükselterek belirli bir noktaya ulaştırdık. Şimdi de Cumhur İttifakımızın yeni adayı Selahattin Başkan'la birlikte Bünyan'ı daha ileriye taşıyarak hak ettiği yerlerin daha da üstünde görmeyi hep birlikte arzuluyoruz.
Bugünden sonra Bünyan'da basmadık toprak, girmedik ev bırakmayacağım. Cumhur İttifakı'nın ruhunu anlatacağız, hizmetlerimizi anlatacağız. Cumhur İttifakı'ndan aldığımız güçle, büyüklerimizden aldığımız güçle, Memduh Başkanımızdan aldığımız güçle, milletvekillerimizden, il başkanlarımızdan aldığımız güçle Bünyan'ın köklü çözümlerine inşallah köklü çözümler bulacağız.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı, AK Parti İl Başkanı Fatih Üzüm ve Bünyan Belediye Başkanı Özkan Altun, AK Parti Bünyan İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, AK Parti İl Başkanı Fatih Üzüm ve Bünyan Belediye Başkanı Özkan Altun, AK Parti Bünyan İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Başkanlar AK Parti İlçe Başkanı ve teşkilat tarafından ilgiyle karşılandı. Burada açıklamalarda bulunan Başkan Memduh Büyükkılıç, Cumhur İttifakı çatısı altında birlik ve beraberlik mesajı vererek 17-0 vurgusu yaptı.
En güçlü teşkilat AK Parti teşkilatı. Eyvallah. Türkiye'de değil, dünyada, dünyada. Ulaşamadığımız yer, nefesini hissetmediğimiz bir yer yok. Muhtarlarımıza ben özellikle teşekkür ediyorum. Burada muhtarlarımıza takdir eder ki bir ayrımcılık yapmadık. Hepsini bağrımıza bastık. Ne istedilerse değerli belediye başkanlarımızla birlikte el ele onları hayata geçirmeye çalıştık. Dediğimiz gibi eksiklerimiz var mı? Var. Yapabileceğimiz daha güzel işler var mı? Var. Onları da hiç kayıtsız şartsız yapacağız. Dediğimiz bu, söylediğimiz bu. Bir olacağız, beraber olacağız, hep beraber kenetleneceğiz. İnşallah Cumhur İttifakı olarak değerli başkanımızın vurguladığı gibi 17-0 Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Bahçeli'ye götürüp anahtarı teslim edeceğiz. Diyeceğiz ki biz üzerimize düşeni yaptık. Hem de en güçlü oranda.
Türkiye'de kendisinden söz ettiren yüksek oranlarda oylarla adeta Cumhur İttifakı'nın kalesi olarak Kayseri'de ve ilçelerinde yaptık. Şimdi beklentilerimiz var diyeceğiz. Bugüne kadar yaptıklarımıza minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz diyeceğiz. Bundan sonra şunları, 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 şunları da istiyoruz diyeceğiz. İstemeye de tabii ki her zaman yüzümüz var.
AK Parti İl Başkanı Üzüm ise Cumhur İttifakı'nın birlik ve beraberliğinden bahsederek MHP'ye verilen belediye sayısının 5'e çıktığını söyledi.
Ve Cumhur İttifakı Allah'ın izniyle bu seçimde sadece Bünyan değil, sadece Kayseri değil, İstanbul, Ankara'da dahil Türkiye'de tüm belediyelere damga vuracaktır. Bu birlikteliğin arasına en ufak bir şekilde nifak, fesat, yanlış bir düşünce giremez, girmemelidir. Cumhur İttifakı'nın üst kurul görüşmeleri neticesinde Kayseri'de 4 olan ilçe Bünyan'la beraber 5 olmuştur. Bu süreçte yaklaşık 4 yıl Memduh Başkanımın başkanlığında ve abiliğinde tüm ilçelere ayrım yapılmaksızın hizmet götürüldü. Ve tüm ilçeler gerçekten hem mutlu hem kalkınmış bir duruma geldi. Bundan sonraki süreçte de gelecek.
Bu dönemde çok güzel hizmetler oldu ve bu hizmetlerin hepsinde de birliktelik, beraberlik ve Kayseri.
Bünyan Belediye Başkanı Özkan Altun da görevini layıkıyla yerine getirdiğini belirtti ve partisi için çalışmaya devam edeceğini kaydetti.
Bu dönemde çok güzel hizmetler oldu ve bu hizmetlerin hepsinde de birliktelik, beraberlik ve Kayseri şehrinin abisi, Bünyan'ımızın abisi Memduh Başkanımızı hepinizin huzurunda bir alkışlatmak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Başkanım yoluna devam edecek, bu şehre, bu ilçeye hizmet etmeye devam edecek. Bizler de bir AK Partili neferi olarak devam edeceğiz. Biz şunu görüyoruz, Cumhur İttifakımızla birlikte yapılan her şey halkımıza hizmet olarak dönüyor. Cumhur İttifakı'nın çıkartmış olduğu adayı burada açıklayacaklar ve biz de bu adaya destek vereceğiz. Bu konuda bu 5 yıllık hizmet süremizce özellikle şunu söylüyorum. Alnımız açık, başımız dik. İnşallah halkımızın takdirini almış bir şekilde görevimizi sona erdirmiş oluyoruz ki 31 Mart'a kadar, tabii ki son dakikaya kadar her türlü hizmetin belediyenin, Bünyan Belediyesi'nin gelmiş olduğu, marka değeri yükselmiş olduğu, borçsuz Bünyan Belediyesi'nin kurumsal hizmetlerinin sonuna kadar devam ettireceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Talas Belediye Başkanı adayı İbrahim Yıldırım, adaylık konusunda memleketten ziyade liyakatın ön planda olduğunu ifade etti.
Bizim hemşeri olsun taştan olsun lafı doğru değil. Cılık yapmak doğru değil. Falancılık falan yerciliğe karşı biz millet kavramına inanıyoruz. Birincisi bu millet. İki, yönetimde liyakat.
Cumhuriyet Halk Partisi Talas Belediye Başkan Adayı İbrahim Yıldırım aday olurken memleketten ziyade liyakatın daha çok önemli olduğuna dikkat çekti.
Bir önceki seçimde bizim oradan bir arkadaş vardı ama kaybetti. Demek ki bu tek başına yetmiyor. Değil mi? Ya
Tabii ki Avşar kökenli olması bir avantajdır ama bunun yanında başka özellikleri de mutlaka kendisinde bulundurmalı.
avantajdır. Tabii tabii. İşte bizim sıkıntımız şeye dediğimiz de buydu. İttifaktaki şeye merkeze koyduğumuz da buydu. Yani liyakatı uygun olan, dolayısıyla insanlarımız da uygun liyakatlı birikimi olan insanlar, bu ben de olmayabilirim ama ben de o anlamda iddialıyım. Bak şunu iddia ediyorum.
ETV Kayseri ekranlarında yayınlanan Seçime Doğru programının canlı yayın konuğu olan Yıldırım, ETV Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur'un sorularını yanıtladı.
Söyleyeyim Ferhat Bey. Ben mevcut belediye başkanından daha önce belediyeciyim. Sayın Başkan 96'lı yıllarda
Talas halkına hizmet için bu yola çıktığını
Büyükşehir'de de birlikte çalıştınız.
tabii canım, şimdi bir kere burada şunu söyleyeyim.
söyleyen Yıldırım, halkın değişim istediğini ifade etti.
Ben Mustafa Yalçın Bey'i seviyorum. Biz kimseyi karalama şu bu anlamda gelmiyor. Yani birileri olacak, muhalefet iddiası artık yorgunluktur. Biz alacağız nöbeti. Yani biz bu bayrağı alıp götüreceğiz halka hizmet nöbetini. Yani mesele budur. Sonsuza kadar kimse belediye başkanı diye bir şey kavram yok. Bu değişecek. Yeter artık diyor halk. Biz de onun sözcüsü olmaya geldik. Bu bir. İki, liyakat esasına inanıyorum. Falancılık, feştekancılık, şuralılık, buralılık kavramı. Ama bu doğru yerel seçim, mahalli seçim.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Kayseri'de Zafer Partisi'ne olan ilginin arttığını belirterek seçim çalışmalarını hızlandırdıklarını kaydetti. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Kayseri'ye gelmesiyle birlikte Talas'taki gençlerle bir araya geldi. Partisi tarafından düzenlenen programlara da katılan Başkan Ümit Özdağ, Zafer Partisi'nin son hız yerel seçim sürecine hazırlandığını belirtti. Özdağ ayrıca Kayseri'de Zafer Partisi'ne yönelik ilginin arttığını da kaydederek ilçe belediyesi alma hedefinde olduklarını vurguladı.
Ben sık sık geliyorum Kayseri'ye. Herhalde en fazla gelen genel başkanlardan birisiyim. Doğrusu Kayseri'de bir sene içerisinde ne değişti derseniz en fazla Zafer Partisi'ne ilginin değiştiğini görüyorum. İlgi çok daha fazla artmış. Zaten gençlerde büyük bir alaka vardı. Ama onun da seviyesinin arttığı, daha yoğunlaştığını gördüm. Partimiz son hız yerel seçimlere hazırlanıyor ve bugün Develi'de de bulundum. Sanıyorum Develi zaferli olacak. Burada bir belki iki ilçeyi alacağız. Onun çalışmalarını yürütüyoruz ama Büyükşehir'de de oylarımızı büyük ölçüde yükselteceğiz. Özellikle seçmende şunu görüyorum. Zafer Partisi'nin ortaya koyduğu siyasetin Türkiye'de etkili olmasını istiyorlar. Bunları da oylarıyla gösterecekler. Birçok seçmenden mesela İl Genel Meclisi'nde Zafer Partisi'ni destekleyeceğim muhakkak. Çünkü sığınmacılar gitsin istiyorum. Bunu da ortaya koymak istiyorum. Tepkisini alıyorum. Ama biz hem İl Genel Meclisi'nde hem belediye başkanlığında oylarını istiyoruz. Zafer Partisi Kayseri Teşkilatı hep iyi çalıştı. Onun için eski başkanımız da, yeni başkanımız da, ikisi de avukat. Çok etkili çalışıyorlar. Güzel bir ekip var. Birbirini tutan, seven, dayanışma içerisinde olan bir ekip var. Biz birlikte iyi çalışıyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, mobilyada öncü şehir Kayseri'nin Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı'nda damgasını vurduğunu belirterek yük olan değil, yük çeken bir Kayseri'den söz ediyoruz dedi.
Efendim nasılsınız?
Elhamdülillah, sen iyisin. Arkadaşlar buyurun, bugün indirimli yataklar.
Valisiyle, belediye başkanıyla, milletvekilleriyle Kayseri'nin tesadüfen Kayseri olmadığını bir kez daha gösterdiler. Ben
Mobilya sektörüne gelince bugün de bakıyorum burada ağırlıklı bir temsil yapıyor. Burada adeta gövde gösterisi yapan Kayserimizin bütün değerli temsilcilerine, katılımcılarına çok teşekkür ediyorum, tebriklerimi sunuyorum.
Kayseri Protokolü İstanbul Mobilya Fuarı'na adeta çıkarma yaptı. Bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı'na 1000'i aşkın firma 3000'e aşkın markasıyla katılırken Kayseri'den de 200'e yakın firma fuarda yerini aldı. 23-28 Ocak tarihleri arasında ziyaretçilerine kapılarını açacak olan fuara Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Kayseri Milletvekilleri, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı ve ilçe belediye başkanları katılım sağlayarak Kayserili firmaların yanında yer aldı.
Mahmut abi ne var yok ya? Mobilya denince Kayseri akla gelir. Kayseri mobilyayla özdeşleşmiş bir şehir. Böyle olunca bu fuarda da 200'e yakın firmamıza yer alan mobilya sektöründeki dostlarımızı, iş adamlarımızı ziyaret etmek kadar doğal bir şey olamaz. Sahip çıkma duygusunun adeta bu fuara damga vurmasını en güzel izah eden de İstanbul Valimiz Davut Gül ve Ticaret Bakanımız Ömer Bolat Bey ifade ettiler. Kayserilere hem teşekkür ettiler katkılarından hem de böyle bir güçlü katılımın olmasını takdir ettiler. Yük olan değil, yük çeken bir Kayseri'den söz ediyoruz.
Daha sonrasında Kayserili mobilya firmaları standlarını tek tek gezen Başkan Büyükkılıç, iş insanlarıyla sohbet ederek fuarın verimli geçmesini hem kente hem de ülkeye hayırlar getirmesini temenni etti.
Teşekkür ediyoruz efendim.
KocaSinan Belediyesi tarafından yapımına devam edilen Erkilet Millet Bahçesi'nde çalışmalar sürüyor. KocaSinan Belediyesi, Kayseri'nin eşsiz şehir manzarasıyla dikkat çeken Erkilet Millet Bahçesi'ndeki çalışmalarını sürdürüyor. Kayseri'nin sosyal yaşamına renk katmak adına projeler ortaya koyan belediye, şehrin panoramik olarak görüntüsünün en iyi olduğu noktalardan biri olan Erkilet Millet Bahçesi'ni bu yıl hayata geçirmeyi planlıyor. Erkilet Millet Bahçesi'nde 60 bin metrekare alandaki yeşillendirme, kamelya ve bank çalışmaları tamamlandı. Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, Millet Bahçesi'ndeki çalışmaları inceleyerek yetkililerden bilgiler aldı.
Erkilet Millet Bahçesi'ndeyiz. 60 bin metrekare alandaki yeşillendirme, sert zemin ve oturacak grupların, kamelyaların, bankların montajı artık sona geldi. Bu sene itibariyle yapmayı hedeflemiş olduğumuz planlarımıza göre seyir halindeki bütün işleri tamamladık ve bundan sonrasında nasipse inşallah baharla birlikte ikinci etap çalışmalarımızı hayata geçireceğiz. Şehrin en güzel görünen noktası Erkilet, Hıdrellez Tepesi'nin hemen yanı başındaki Erkilet Millet Bahçemiz hayırlı olsun.
KayseriBüyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KAYMEK'in çok önemli olduğunu ve kentte 6. üniversite gibi faaliyet gösterdiğini söyledi. KayseriBüyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren KAYMEK AŞ, eğitim faaliyetlerinin yanında kültürel etkinliklerle ve YouTube kanalından canlı yayınlarla gençlerin geleceğine katkı sunmaya devam ediyor.
Malum 5 üniversite var. 6.sı da KAYMEK.
Bu kapsamda Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KAYMEK İhtisas Merkezi ziyareti kapsamında öğrencilerle birlikte KAYMEK YouTube kanalından yayınlanan canlı yayına katıldı.
6. üniversitenin sorumlusu olarak başında bulunan bir insan olarak elbette bizler de onur duyuyoruz. Bizi yüreklendiren bu gençlerimiz, bizler de onlara fırsat vermek istiyoruz.
KAYMEK'in çok önemli olduğunu ve kentte 6.
Şu anda malum ihtisas merkezindeyiz.
üniversite gibi faaliyet gösterdiğine dikkat çeken Başkan Büyükkılıç şunları söyledi.
Sayın Valimiz burada mezun olmuş. KAYMEK bizim için çok önemli. Yüz binlerce canımıza, kardeşimize, yavrumuza değişik yaş gruplarında ve alanlarda uğraşıyorlar. Hem bilimsel bağlamda hem meslek edindirme bağlamında toplumun bir bakıma da açığını kapatıyorlar. Sayın Valimizin deyimiyle 6. üniversitede bulunuyor şu anda. Kayserimizde malum 5 üniversite var. 6.'sı da KAYMEK. 6. üniversitenin sorumlusu olarak, başında bulunan bir insan olarak elbette bizler de onur duyuyoruz. Bizi yüreklendiren bu gençlerimiz. Bizler de onlara fırsat vermek istiyoruz. Biz bu yavrularımıza fırsat verir iken onlardan da beklentilerimiz var. Nedir? Kendi adına, ailesi adına, ülkesi adına, insanlığa hizmet adına daha donanımlı olmaları, özgüven içerisinde olmaları, başarılı olmaları, eğitimin önemini zaten aksini kimse iddia edemez. Kendileri de biliyorlar. Bu konuda da biz üzerimize ne düşüyorsa onu yapma yönünde irade gösteriyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde örnek gösterilen hasta ve hasta yakınları misafirhanesi vatandaşlar tarafından büyük beğeni topluyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Hayırsever İşbirliği ile hayata geçirilen, yatarak tedavi gören hastaların yakınları için projelendirilen sıcak, konforlu ve sosyal donanımlı hasta ve hasta yakınları misafirhaneleri hem takdir görüyor hem de dua alıyor. Şehir dışından gelen vatandaşlar proje için Başkan Memduh Büyükkılıç'a hem dua etti hem de başarılarının devamını diledi.
Biz Elbistan'dan geldik. Allah razı olsun. Çok iyi, temiz, güzel bakıyorlar. Çok memnunum. Allah razı olsun hepsinden de.
Buradakiler hepsi de güler yüzlü, iyi insanlar. Temiz, her şeysi tertemiz. Önemli olan temizlik. Çok memnunuz. Her şeysinden çok memnunuz.
Burası bizim için büyük bir nimet, güzellik yani.
Allah razı olsun burada yapandan, bütün emeğe geçenden A'dan Z'ye herkese teşekkür ederiz.
Yani burada kaldık yani. Evet, gerçekten.
Elazığ'dan geliyorum. Elazığlıyım. Kimseyi hiç tanımıyorum. Hiç kalacak hiç kimsem yok. Allah razı olsun. Bana kapısını açtılar, evini açtılar. Belediyemizden de Allah razı olsun. En büyük çalışanları buranın bana çok yardımcı oldular. Çok çalışanlar olsun, belediyemiz olsun, yemeği, yatağı. Yani bana evini açtılar. Yani anlatamıyorum. Çok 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 memnunum. Evim gibi yani burası.
Kahramanmaraş Elbistan'dan geliyorum. Onkoloji hastasıyım. Depremden bu yana buradayız biz. Allah razı olsun, böyle bir yer olmasaydı bizim halimiz ne olurdu? Gerçekten bunu kalbimle, yüreğimle söylüyorum. İçimden geldiği gibi çalışanlardan, hizmet edenlerden çok memnunuz.
Burada kalmamız bizim için çok iyi bir şey. Her gün köye git gel sıkıntı. Sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar. Çok güzel. Yemekleri de çok güzel. Gerçekten de belediyenin projesi bize çok faydalı oldu. Çok sevindik yani. Herkes yararlanıyor burada. Türkiye'nin her yerinden geliyorlar. Teşekkür ederiz.
Niğde'den geldim. Daha ilk haftam zaten ama çok memnunum. Vallahi güzel davranıyorlar. Yalan söylemeye gerek yok. Çok güzel davranıyorlar. İlgileri çok güzel. Allah razı olsun burayı açanlardan, kuranlardan. Güzel bir aile sıcaklığı var. Herkes birbirine uyumlu. Sohbetler, muhabbetler güzel. İlgilenenler çok güzel ilgileniyor. Allah razı olsun hepsinden.
Azerbaycan'ın Şuşa şehri ile Kayseri'nin kardeş şehir olmasından sonra başlatılan Azerbaycan Kültür Evi'nde sona gelindi. Azerbaycan'ın kültür başkenti Şuşa ile Kayseri'nin kardeş şehir olmasından sonra başlayan ikili ilişkiler çerçevesinde Talas'ın Yeni Doğan Mahallesi'ndeki 20.000 metrekare alana sahip Azerbaycan Kardeşlik Parkı içerisinde yaptırılan Şuşa Azerbaycan Kültür Evi hizmete girdiğinde iki ülke ve özellikle iki şehir arasındaki dostluk ve kardeşliğin simgesi haline gelecek.
Konuyla ilgili olarak bir değerlendirme yapan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, tek millet iki devlet ilkesiyle kardeşliğimizi pekiştirecek adımlar atmaya devam ediyoruz. 2022 yılı Kasım ayında Azerbaycan Kardeşlik Parkı'nın açılışını yapmış, park içerisinde bulunacak Şuşa Azerbaycan Kültür Evi'nin de temelini atmıştık. Kültür Evi'nin yapımı tamamlanmak üzere. İki ülke arasındaki dostluk ve kardeşliği simgeleyecek çok güzel bir bina oldu dedi. Azerbaycan'a özgü kültürel unsurların yer alacağı Şuşa Azerbaycan Kültür Evi'ni ziyaret edenler Azerbaycan kültürünü yakından tanıma fırsatı bulacak. Kültür Evi'nde ayrıca iki ülke tarafından ortak programlar düzenlenecek.
ETV Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.